Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün gördüğünüz gibi bir balık balık tuttum. Yani ben P K X D'de böyle balık tutmaya gittim yani. Sıkılmıştım P K X D'de balık tutmaya gittim. Ve böyle bir kalamar tuttum. Parti kalamarı, bu galiba yeni bir balık türü yani. Çünkü gördüğünüz gibi yeni yazıyor. Ve bence böyle bir balık hiç yoktu ve çok kolay yakaladım. Ve bilmiyorum işte ne, ne diyeceğimi bilmiyorum. Şimdi bakalım bir. Ee, arkadaşlar bu arada sadece sıkıldığım için değil. Evet. Yanlış söyledim. Ee, heyecandan yanlış söyledim. Bakın böyle bir balık. Ben böyle pet takası yerine dururken yeni bir balık geldi mi diye bakmak istemiştim. Buraya girdim. Şu balık olan yere gittim. Balık olan yere şey buraya işte buraya baktım ve burada ben de şu e, sarı gibi bir şey balık hariç ben de her e, bütün balıklar vardı. Ama sonra iki tane balık burada böyle iki tane balık gördüm ve yeni bir balık geldiğini anladım. Sonra işte buraya geldim, balık tutmaya başladım. Sonra balık tutarken burada böyle bir balık geçiyordu, yani yeni gelen. Şimdi geçerse size göstereceğim. Ve sonra yeni balık geldiğini anladım ama hem ama zor olacağını düşünmüştüm. Balığın tutması zor olacağını düşünmüştüm ama hiç zor değil. Belki benim için zor değil, belki sizin için birazcık zor olabilir. Ama bence hiç zor değil. Bakın arkadaşlar burada. Şimdi zıplayalım ve bakalım. Ve böyle evet arkadaşlar. Bu balık yeni gelen. Acaba benden başka kimler fark etti bunu? Çünkü bence balık bu arada balık bu arada yeni gelen kalamar çok güzel. Şuna bakın. Çok tatlı ve çok güzel bence. Neyse arkadaşlar. Hadi P K, hadi hemen P K X'de yeni gelen balığı tutmaya gidin. Hoşçakalın.